Şöyle biraz esmer undan koyuyorum. Hasın koyuyorum beyaz undan biraz da. Şimdilik bu kadar koyuyorum. Daha sonra biraz daha ilave ediyorum yetmediği yerde. Bunları ayrı ayrı yapmaya gerek yok. Hepsini bir araya katıp yoğuracağım. Şöyle pancar suyum var. Daha önceden haşlamıştım pancara. Fazla gelmişti su.
Bunu da ilave edeceğim. İçine biraz az bir şey ilave edeceğim. Biraz da tuz. Rengi çok güzel arkadaşlar pancarın. İlk defa yapıyorum. Ee, ev makarnası daha önce hiç yapmadım. Arkadaşımın tarifine göre yapıyorum. Şimdi biraz daha un ilave ediyorum böyle. Yetmediği yerde. Beyaz undan yapıyorum böyle. Beyaz un döküyorum içine. Evet. Doldu. Bu da biraz beklesin dolapta. Bu da sonuncusu. Rengarenk oldu. Bu biber. Oo, biraz fazla pişmiş sanki. Neyse. Şöyle ocakta yapıyorum artık. Küçük tüpüm bitti.
Son hamurum. Bu sade olan. Çok sert yoğurmuşum hamurları. Zor açılıyor.
Hmm, az sonra açmış, evet.
Evet, zor açılıyor.
E, hiç su koymadın mı?
Koydum su. Bunda var, sade olan da var. Diğerlerinde kendi suyu zaten.
Ha, açtı suyu koysan yemişmiş.
Aha. Evet.
Ondan esmer. Senin tavan yok mu? Şöyle büyük tava, tava gibi tavan yok muydu?
Var, tavam da var. Bu daha iyi gibi geldi bana. Bunu da yapıyorum genelde ben.
Hmm.
Şeyleri, gözlemeleri de bunda yapıyorum.
Öyle mi?
Hı, bunu da yapıyorum hep. Altında şey var bunun.
O benim döküm gibi şey var, e, tavan var benim. Onda yapıyorum ben.
Ha, onda güzel olur. Büyüktür o.
Hı hı, büyük. Bak ondan alabilirsin, o daha rahat.
Alayım o zaman.
Hı hı.
Ben bunu şey e, kavurmalık aslında bu. Bunun iç tarafı kullanılacak da ben dışını kullandığım için senelerdir.
Hı, biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Hı hı.
Ondan alayım bari.
Ama o tavadan al. Hı hı. O, o güzel oluyor çünkü.
Hı hı. Tüp bitiveriyor.
Evet.
Mesela onda biraz var diye ben değiştirmedim. Hadi kullanayım dedim. O da bitti. Dibini yarı oldu, bıraktı.
E yani doğru. Bayağı azmışmış herhalde onda.
Yapacak bir şey yok. Azmış bayağı.
Az pişmiş. Tuz atmadık ama. Tuz atayım mı?
Olsun sonra. At şurada var tuz ya da şundan mı atacağım?
Şu
Bundan kaç tane daha çıkacak bakalım.
şey çayım.
Börek işini de tamamladık. Böylece Günaycığımla beraber.
Tamamdır.
Ellerine sağlık.
Bitmiştir.
Evet, ocağımız bayağı bir batırdık ocağımızı. Oo.
Evet.
Ama böreklerimizi yaptık sonunda.
Evet.
<laughs> Yani yumurtalar aksa da makarnalarımız da oldu. Kesilecek artık bunlar da böyle. Kübra ablayı bekliyoruz. Kübra ablaya kestireceğiz makarnaları.
Hmm.
Afiyet olsun.
Yiyemem ki ben bunu.
Niye yiyemezsin sen onu?
Ben bir tane simit yedim.
Yersin yersin.
Geldim bir
O zaman erken çıkmış evden ha?
erken çıkmış.
Aramadın mı?
Aramadı. O ben hiç aramadı gitti gidelim. Bir anne ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz diye ara, aramadı. Köy unu mu?
Ha, köy unundan yap.
on beş gün oldu.
Biliyorum.
Dün.
Uzun zaman oldu. Gidelim.
Sen güzel bıçağı aldın Günay.
Ben ben bu güzel çıkınca bir şey yok. Ay, elim bu geçti <laughs> aldım yani.
Neden kesmedi benim? Bunlar eski değil mi?
Hı hı. Evet, Günaycım'la Kübra abla bana yardıma geldiler böyle. Arkadaşlarla birlikte ev makarnası yapıyoruz. Şimdi e, ıspanaklı makarnayı doğruyoruz. Makarnalarımız burada. Renkli makarnalarımız. Evet, bu şekilde oldu. Rengarenk. Harmanlanacak, karıştıracağız daha. Daha kesiyoruz. Leğeni almadan gidiyordum. Şimdi biberli olanı kesiyoruz böyle. Az bir şey kaldı.
Getir.
Vereyim mi?
Şey getir, onu da getir.
Heh, tamam.
Onu kesivereyim.
Kes.
Artık o şeyi kaldırabiliriz tepsiyi. Hı. Sen ver onu bana.
Şunu vereyim. Son bir tane kaldı. Bu sonuncusu.
Bu doyumluk.
Doyumluk oldu. <laughs> Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Günaycığım senin de ellerine sağlık. Kübra abla sen, senin de ellerine sağlık.
Şey değil, afiyet olsun.
Afiyetle, ağız tadıyla güle güle yiyin.
Bana böyle yardıma geldiler.
Güle güle yemek nasip etsin inşallah.
Amin. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin.
Ağız tadıyla. Eşinle, dostunla.
Amin.
Bugün haşlarsın yeriz burada.
İnşallah buyurun gelin yiyelim hep beraber. Ortadaki Kübra ablanın şekerli, az şekerli. Yoruldum değil mi? Yordum sizi.
Bak, renklere bak.
Güzel oldu değil mi?
Oo.
Ellerinize sağlık.
Evet.
Beraber yaptık ama.
Evet. Sen bunu Aynur, bu da olmaz gülüm.
Hı hı. Daha karıştıracağım ben bunu da.
Tamam.
Şimdi misafirlerimi uğurlayacağım.
Tamam. Allah yedirmeye nasip etsin gülü gülü.
Allah evet amin inşallah. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Beraber yaptık.
Ama bu beş kilodan fazla.
Beş
Aa, yedi kilo almıştım da yedi kilodan bir kilo arttı zaten. <laughs> Yani altı kiloluk bu.
Ee, tabii. Tabii. Çünkü benim e, Neslihan'ı yaptığımız burada bile olmadı.
Evet.
Sen beş kilodan yapmışsın değil mi?
Ben çoktan fazla oldu senin değil mi?
Ben e, benim de kaçtı biraz. Benim de fazla oldu.
Onun yedi kilo vardı burada.
Fazla mı?
Benim de vardı.
Var mıdır? Ha, çok yapmışsın sen de o zaman.
Hı. E, ne yapalım?
İlk defa yaptım ya, şimdi öğrenmelik oldu benim bu.
Çocuklarla yiyeceğiz ya. Evet. Hadi iyi akşamlar.
Sayenizde ben de öğrendim. Hadi iyi akşamlar.
Allah güle güle yedirsin inşallah.
Günaycığım. Amin.
Afiyetle ye.
Hadi beklerim tekrar.
Yeriz hep beraber.
Hadi buyur gel bekleriz.
Tamam.
Ben de beklerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz Günaycığım.
Haberleşelim. Bay bay.
Yarın haberleşiriz.
Hadi bay bay. Haberleşelim.
Yağmur olmaz tabii. Yağmur olmaz.
Evet, yağmur olmazsa gidelim.
Gidelim.
Güle güle, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, misafirlerimi de uğurladım.